Daha 24 saat olmadı. Bak seni yürütüyoruz. Kalça kırığı nedeniyle ameliyat ettik hastamızı. 24 saat olmadı, yürütüyoruz. Hadi yürü bakalım.
Allah razı olsun.
Hadi Fahrettin abi yürü bakalım. Hadi.
Teşekkür ederim.
Yürü ki biz de sevinelim hadi. Yaptığımız işten keyif alalım. Bas üstüne, korkma.
Gel. Nasıl güveniyorsun değil mi kendine? Yani, he?
Güvenecek, güvenecek. Hadi.
Hocam?
Güvenmemesi için bir neden yok. Gayet güzel bir ameliyat yaptık. 24 saat önce Fahrettin Bey düşme nedeniyle kalçasını kırdı. Çok endişeliydi. Acaba yürüyebilecek miyim, gezebilecek miyim, bir sıkıntı olacak mı? Şimdi 24 saat dolmadı değil mi daha?
Dolmadı, yok.
Evet. Total kalça protezi yaptık hani hem yuvayı hem başı değiştirdik. Şimdi Fahrettin abi koşmaya başladı. <laughs>
Allah Lütfü Bey'den razı olsun. Çok memnunum. Ailece memnunuz.
Allah razı olsun, sağ olun.
Teşekkür ederiz. Elinize sağlık.
Böyle işte bak. Endişeyi atlattı.